Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında yurt dışından getirilerek Çanakkale'deki Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı yurda yerleştirilen yüz elli altı kişi gözetim sürelerinin dolmasının ardından tahliye edildi. Katar, Belarus, Rusya ve Kazakistan'dan yirmi dokuz Mart'ta gelen ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Terzioğlu yerleşkesindeki kız öğrenci yurduna yerleştirilen yüz elli altı kişinin on dört günlük karantina süresi doldu. Aralarında öğrenci, şoför ve işçilerin bulunduğu kişiler otobüslerle evlerine gönderildi. Gözetim süresi dolanlar otobüse binerken sürecin sorunsuz şekilde tamamlandığını belirterek yetkililere teşekkür etti.
Evet, evet, evet. İkinci kanal açıkmış, onu kapat.
Çanakkale'ye üç Nisan'da getirilerek gözlem altında tutulan kırk dört kişinin on dört günlük gözetim süresinin ise on yedi Nisan Cuma günü sona ereceği, sağlık kontrollerinin ardından memleketlerine gönderilecekleri belirlendi.